İbrahim Kahveci, 20 Mart 2023 Karar. Yatırım düşmanı vatan hainleri. Osman Sert geçen hafta Habertürk TV'de açıkladı. Cumhur İttifakı oy oranı %40'lı seviyelerde ama mesela ekonomi sorduğunuzda şikayet oranı %75'lerde. Ben söyleyeyim, artık tencere iktidar götürmüyor. Ya da şöyle söyleyeyim, herkes biliyor kamu mallarının siyasi iradeyle sömürüldüğünü, nazikçe ifade. Herkes biliyor fakirliğin arttığını ve daha da artacağını. Hatta çöpten ekmek toplayan teyze bile reis çok yaşa diyebiliyor. Ekmek kuyruğunda saatlerce beklerken de hain muhalifler diyebiliyor veya depremde dahi muhalefeti sorumlu görebiliyor. Neden acaba? Sözümü tekrar edeyim mi? Kaybettiğimiz parayı çok rahat bulabiliriz ama kaybettiğimiz aklı çok zor buluruz. Toplumda realite sorunu var. Asıl sorunumuz budur. Çok kaba ifadelerle söyleyeyim. YSS Köprüsü 10 yıl 2 ay 20 gün yapım artı işletim süresi olarak ihale edildi ve Ağustos 2023'te devlete geçmesi gerekiyordu. Ama hokus pokusla meğer köprü 2027'de devlete geçecekmiş. Yıllık hazine garantisi çevre yollarla yaklaşık 800 milyon doları geçiyor. Bu rakam bile eski. Muhtemelen şimdilerde bu rakam 900 milyon doları da geçiyor. YSS Köprüsü devlete zamanında geçmeyerek sadece bu işlemden 4 milyar dolar civarı bir kıyak yapıldı. Ne karşılığı ve kime? Aslında bütün köy projelerinde bunu görüyoruz. Yaklaşık 70-80 milyar dolar belirsiz bir alan var. Bu paralar ne karşılığı, kime, nasıl kıyak geçildi? O nedenle defalarca yazdım. Cumhur İttifakı bu parasal ilişkileri açıklayamaz. O nedenle tabanına dava diyor, yerli milli diyor, muhalifler hain vesaire diyor. İktidarı devretmemek için elinden ne gelirse yapıyor, yasalar zorlanarak. Asrın afeti deprem zamanında iki şey açıkladılar. 2 yıldır açıklamadıkları ölüm sayılarını. Burada görüldü ki pandemi döneminde 100 bin ölü gizlenmiş. Düşünebiliyor musunuz? O günlerde bunu söyleyenlere birlik beraberlik zamanı bu büyük mücadeleye zarar veriyorsunuz derlerken meğer 100 binden fazla ölüm gizlenmiş. 100 bin kişi yahu. En az 100 bin kişi ölmüş de haberimiz yokmuş. Az kişi mi? Yunanistan'da tren kazasında 57 kişi öldü diye bakan istifa etti. Bizde 100 bin kişi ölmüş ve açıklanmamış ama ne bir istifa ne bir hesap sorma. Çıt yok. Şimdi açıklanan ikinci konuysa Çanakkale Köprüsü. Geçen yıl Ulaştırma Bakanı bizim sözlerimize ne demişti? Bugünkü Karar Gazetesi'nde olduğu gibi muhalefeti vatanına yapılan yatırıma düşmanlık etmek, gazeteciliği şiamet tellallığı zanneden müfterilerden yatırımcıların ülkemize gelmesini engellemeye çalışmalarından başka bir şey beklenemez.
Biz onları kamuoyunun vicdanına ve adalete havale ettik ama unutulmasın ki ne milletimize hizmet etmekten vazgeçeriz ne de bu müfterilerle mücadele etmekten. Gerçekler ortada. Yalanın, iftiranın, çarpıtmanın ömrü kısa. Dev eserlerimizle milletimize sağlayacağımız faydaları engellemeye kimsenin gücü yetmeyecek. Evet, Bakan Karaismailoğlu bizi böyle suçlamıştı. Ve önceki gün bakan Çanakkale Köprüsü için verileri hem de deprem bölgesinden açıkladı. Çanakkale Köprüsü'nden bir yılda sadece 2 milyon araç geçmiş. Oysa verilen araç garantisi 16,5 milyon. Rakamları yaklaşık yazıyorum. Yahu sormak lazım. 16,5 milyon araç garantisi verdiğin yerden 2 milyon araç geçiyor ve bunu bu olmadan söyleyenleri vatanına yapılan yatırıma düşman diye ilan edebiliyorsun. Kimin vatanını sevdiğini ve kimin vatanına kötülük ettiğini şimdi daha iyi anlamış olabilir miyiz? Dün Profesör Doktor Uğur Emek bu gazetede yazdı. Her tercih bir vazgeçiştir. Bu ne demek? Biz yıllardır ne diyoruz? Ülkenin gerçek yatırım ihtiyacı varken siz eser siyaseti adı altında savurgan ve çok daha az gerekli yatırımlara giriyorsunuz. Mesele bu. Depreme hazırlık mı yaptınız? Tarıma yeterince kaynak mı aktardınız? Sulama projeleri yıllardır hala yetersiz ödenek yüzünden bekliyor. GAP, DOP, KOP mu bitti? Tarım yatırımları yapılmadığından bunca gıda enflasyonu yaşıyor olabilir miyiz? Sorarım size, bir ülkenin kıt kaynaklarını şov yatırımlarına harcayarak ve gerçek yatırım ihtiyaçlarını görmezden gelerek vatana ne gibi hizmet edilmiş olur? İşte vatan sevgisini para sevgisinden ayıran nokta tam da burası değil midir? Yılda 2 milyon araç geçiyor diye hazine garantili köprü yapmak mıdır? Yoksa onca sulama yatırımı beklerken veya diğer acil ihtiyaçları görmezden gelmek midir? Lütfen aklımızı başımıza alalım ve ülkemizin, milletimizin geleceğini düşünelim. Milli ve beka söylemleriyle aklımızı kaybetmeyelim ve realiteyi bırakmayalım. Aksi halde evlatlarımızın geleceğini kaybetmiş oluruz. Asıl mesele refah bir Türkiye geleceği olmalıdır. 3-5 müteahhit değil. İbrahim Kahveci.